Arkadaşım.
Abi nereden geliyoruz? Yurt dışından geliyoruz abi.
Fransa'dan geliyorum. Fransa'da yaşıyorum.
Buraya gelen gurbetçiler için diyorlar ki orada emekliler sokakta yatıyor. Vatandaş orada aç. Pet şişe topluyorlar. Almanya'da işte bu makineye atıyorsun 25 sent veriyor ya. Onlarla geçiniyorlar. Doğru mudur?
Hayır arkadaşım, öyle bir şey yok. Sokakta yatan hiçbir serseri, kroşar insan yok. Herkesin belirli bir maaşı var. Minimum asgari ücret zaten orada aşağı yukarı 1200 euro civarları aylık.
Mesela kira ne kadar?
Kira ortalama stüdyo olarak 500 Euro'dan başlıyor kiralar.
Ortalama bir ev.
İki kişi olduğun zaman mecburi çalışmak mecburiyetindesin tabii ki. Ama şartlarımız da mesela 2000 euro alan maaş olan insanlar da var. 2000 euro aldığın zaman ortalama 700-800 euro ev kirası ödüyorsun. İşte ceyranın, elektriğin, suyunu çıktığın zaman ortalama 1000-1200 euro civarlarında bir giderin oluyor.
Evet.
Aşağı yukarı bir 800 euro kadar
Mesela evinizin mutfak masrafı aylık ne kadar tutuyor ortalama?
aylık ortalama
Yani etinden sütüne, yumurtasına, balığına hepsine.
her şeyini bol bol alıyoruz. Bol bol alıyoruz. Ayıptır söylemesi, alkol,
Alkol hariç. Hadi buradakiler alkol içmiyor. Alkol hariç hesapla.
sigara hariç ortalama aşağı yukarı 150-200 euro.
Evet. Aylık.
Hayır, haftalık.
Ha, haftalık.
Haftalık 4 kişilik bir aile üzerinden.
4 kişilik bir aile yani 600 diyebiliriz aylık.
600 euro civarları bir mutfak 600 lirada, 700 de kira desek 1300 lira.
600 de kira veya 700 diyelim. Aynen.
200 euro da onun ceyranı suyu 1500, ekstra bir şeysi olmadığı sürece 1500 euroyu geçmiyor.
İnternete, telefon faturası.
Yurt dışında yaşayan insanlar için. Yani geçim sıkıntısı
Peki buraya gelenler niye böyle konuşuyorlar?
buraya gelen
Orası cazip olmasın, oraya da gelmesinler diye mi böyle yapıyorlar? Niye yapıyorlar?
şimdi çalışma ortamımız bizim 8 saat. 8 saatin üstünde sen çalışmıyorsun. Ekstra mesaiye geçiyor orada.
Tamam.
Düzen iyi, rahat. İnsanlar maaşlarını alabiliyorlar.
İnsana değer var.
Tabii ki var. Tabii ki var. Çok farklı. Yani sosyal hakları çalışmayan insana bile devlet yardımı var. Devlet yardımıyla geçiniyor. Ceyranına yardım ediyor, kirasına yardım ediyor, erzağına yardım ediyor. Çalışmayıp geçinen insanlarımız da var, rahatlar. Yani şöyle söyleyeyim, tabaka olarak zengin de fakir de aynı zıvada. Aynı, seviyesi aynı, değişen bir şey yok. Şurada oturan arkadaş da 2 liraya bir kahve içiyor. Cumhurbaşkanı da, belediye başkanı da bir başka bir kesimden gelen arkadaş da aynı paraya içiyor. Yani bir sıkıntı burada yok. Zengin fakir ayrımı yok. İnsan ayrımı çok fazla yok. Öyle söyleyenler var. 35 seneden beri yurt dışında yaşıyorum. Fransa'dayım. Çocukluğumdan beri oradayım. Yani yaşam tarzları buraya göre... Ben Türkiye'yi çok pahalı buldum bu sene.
Bir tane bak şimdi aklıma bir şey geldi.
Ya
Müsaitliğin var mı? Bir iki dakika.
tabii tabii.
Bir tane abimiz var. Dur ben sana onu göstereceğim. Fransa'da biz polisten inanılmaz korkuyoruz diyor. Biz diyor kırmızı ışıkta geçtiğimiz zaman bizi diyor tarıyorlar diyor.
Doğrudur. Doğru söylüyor.
<laughs> Doğru, tarıyorlar mı abi? Silah mı çekiyorsun?
Yok. Silah çekmiyorlar. Öyle bir durum yok.
<laughs> Abi diyorum yani bayağı diyorum katliam mı yapıyorlar?
Şimdi
Aynen diyor. Abi yani ısrarcı bu konuda bir de.
Gerçekten ben sana özellikle abi o abiyi göstermek istiyorum müsaadenle.
Olursa bizim ülkemizde olur anca o.
Abi niye böyle konuşuyorlar peki?
Bilmiyorum, şimdi yurt dışından gelip de abartan insanlar da çok var. Atıp tutanlar da var. Ama ben böyle bir şeyle durumla hiç karşılaşmadım. Öyle bir durum yok. Tabii ki insana saygı var.
Bak buldum.
İnsana
İstersen izleyelim.
Biz polisten korkuyoruz. Müthiş polisten korkuyoruz. Fransa'da polis, bu abi ne dese desin, ben orada doğumluyum.
Ben polisten niye korkmuyorum abi o zaman?
Çünkü burada kırmızı ışıkta adam geçiyor.
Suç işlemiyorum ki.
Fransa'da geç bakalım bir. Yedi sülaleni öldürürler.
böyle bir şey yok.
Orada kıyım mı yapıyorlar?
Evet,
Yedi sülaleni öldürürler.
Yok arkadaş. Bunu söyleyen atmış biraz.
evet. Burada maşallah. Evet.
Onu söyleyen benim karşımda söylesin.
Abi diyor ki Fransa'da diyor, biz kırmızı ışıkta geçsek bizi de öldürürler diyor.
Ben
Ben de diyorum ki ya ben niye polisten korkmuyorum şu an burada mesela, ben suç işlemiyorum.
hayır abim, öyle bir durum yok.
Demek ki sen suç işliyorsun ki korkuyorsun diyorum.
Muhakkak tabii ki suç işlediğinden dolayı çekiniyor.
<laughs> Kırmızı ışıkta geçsen diyor öldürüyorlar diyor.
Öyle bir şey yok.
Yedi sülaleni diyor.
Kırmızı ışıkta geçen kişi yayayı öldürüyordur belki o kişi.
E belki.
Farklı olabilir. O farklı anlatmıştır. Ama böyle bir dünya yok yani.
Yani hep böyle bir öcü gibi anlatıyorlar ama oradan da hiç vazgeçmiyorlar gurbetçiler.
Ama hayır. Asla. Asla öyle bir şey yok. Ya şimdi ben çocukluktan beri oradayım.
Evet.
Alıştım. Şimdi bana dön gel yarın gel desen gelemem. Benim çocuklarım büyüdü. Torunlarım var. Okulları, istikballeri, hayat yaşam tarzları hep orada.
Kurulu düzeni.
Biraz sıkıntı, kurulu düzen. O kurulu düzeni buradan da oraya bozduğun zaman sıkıntı oluyor.
Tabii, tabii.
Ama şimdi ben buranın gerçekten çok samimi söylüyorum. Ben Türk'üm. Ben bu memlekette İstanbul'da doğdum. 91 senesinde yurt dışına çıktım. 94 senesinde geri geldim. Evet. Gönüllü olarak 18 ay ben bu vatana hizmet ettim. Çifte vatandaş olarak. Ben aynı zamanda Fransız vatandaşıyım. Kimliğimi gösterebilirim üzerimde.
Niye sizin beyanınıza inanıyoruz ama niye?
Çifte vatandaşım. Ama vatanımızdan, yurdumuzdan, milletimizden, bayrağımızdan, halkımızdan uzaklaşamıyoruz.
Niye yalan söylüyorsunuz?
O ayrı, içimizdeki bir sevgi. Ama bir de yaşanmış olan gerçekleri var. Gerçekleri söylemekten niye aciz kalalım ki? Mesela ben burada 1000 euroyu, çok özür dileyerek söylüyorum, 4 gün oldu. 1000 euroyu sırf boğazıma yetiştiremedim 4 kişi olarak. Bir lokantaya gidip çıkıyoruz. Geçen seneyle bu seneye kıyaslıyorum. Aşırı fark var.
Kaç kat sence?
Minimum 5 kat. Kesinlikle söylüyorum bunu.
5 kat daha pahalı.
5 kat daha pahalanmış. Euro'ya bakıyorum, döviz kuruna şurada. Geçen sene geldiğimde ben 8. ayda 18 TL'ydi. Şu anda 2 katı 36 TL olmuş. Ama bir lokantaya oturduğum zaman geçen sene atıyorum bir kişi 200 lirayla kalkıyorsak şimdi olmuş 600-700 lira. Ortalama bazında söylüyorum, yani abartılı bazında değil. 3-4 katı daha fiyatlar yüksek durumda. Yani gerçekten
Peki siz döviz bozdurmanıza rağmen şikayet ediyorsanız buradaki vatandaş nasıl geçiniyor?
Allah sabırlar versin diyorum. Gerçekten buradaki yaşayan insana Allah Her şeyden önce sabırlar versin. Çok zor.
Çifte vatandaş olarak oy kullanıyorsunuz.
Tabii ki.
Destekliyor musunuz şu anki mevcut hükümeti?
Ya aslına bakarsanız ben şöyle söyleyeyim. Ben yurt dışında yaşayan Türk vatandaşlarının Türkiye'ye oy kullanmasına karşıyım.
Doğru bulmuyorsunuz.
Ben doğru bulmuyorum.
Neden?
Çünkü aşağı yukarı yurt dışında yaşayan 23 milyona yakın bir vatandaş var. Bunların aşağı yukarı 7 milyonu mu 8 milyonu mu tam emin değilim.
Seçmen.
Seçmen. Bu seçmenlerin oyu X A partiye B partiye zarar veriyor diye düşünüyorum. Çünkü yurt dışında yaşayan halkımızın tuzu kuru. Tuzu kuru. Mesela ben
Yani verdiği oyun sonuçlarını kendi çekmiyor.
kendisi çekmiyor ana.
Anladım.
İyisini de kötüsünü de sonuçta buradaki yaşayan halk yaşıyor. Onun için hiçbir şekilde ben bir vatandaş olarak yurt dışında da yaşıyorum. Oyumu kullanmadım. Kullanmaya da karşıyım. Bende 8 tane nüfus var oy kullanması gereken. Hiçbirine de oy kullandırtmıyorum ben.
Bravo.
Yani neden ben buradaki arkadaşın, teyzemin, amcamın, kardeşimin, yeğenimin hakkına kasbedeyim? A veyahut da B fark etmez. Görüş ayrılığı hiç önemli değil ama tesir etki etmek istemiyorum buradaki insan. Buradaki insan daha iyi biliyor.
Hak gözettiğiniz için.
Aynen, aynen, aynen. Ben ona karşıyım çünkü benim tuzum kuru. Ben orada 3000 euro maaş alıyorum. Ayıptır söylemesi, 3000 euro maaş alıyorum çalıştığım ülkede. 3000 euro maaşımın içerisinde 1000 euro ev kredisi ödüyorum ve villada oturuyorum. İsteyen arkadaşlara, karşı olan arkadaşlara numaramı alın. Telefonumu da adresimi de canlı görüşmemi de gösterebilirim. Canlı görüntülü de atabilirim.
Eyvallah.
Yalan söylemiyorum arkadaşım. Yaşantımız neyse bizim o.
Estağfurullah abi, olur mu?
Yani benim eşimin altında Tiguan araba var. Biraz ileri gelirseniz arabamı gösteririm. Fransız marka. Fransız plakalı araba. Yani hava anlamında söylemiyorum. Yaşam rahatlığı açısından söylüyorum. Tabii ki ben ekstra iki iş yapıyorum.
Alım gücünüzden bahsediyorsunuz.
Alım gücümüz aynen.
Anladım.
3 aylık maaşından bir araba alabiliyorsun yurt dışında. Hani burada bilmiyorum.
Burada 3 aylık maaşınızla telefon alabiliyorsunuz.
Aynı farkını siz söylediniz. Yani yaşam tarzı daha rahat, daha kolay. İnsana değer daha bir farklı. Yani daha bir değişik.
Anladım abi.
Yabancı ülke diyoruz ama maalesef gerçekler bunlar.
Peki abi, yorumladığınız için çok teşekkür ediyorum size de.
Ben rica ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum.
Sevgiler, saygılar diliyorum.
Sizlere de teşekkür ediyorum.
Size iyi gezintiler.
Hayırlı akşamlar hepinize.
Geçimleri soruyoruz. Nasıl gidiyor vatandaşın?
Valla geçim benim için normal abi ya.
Şahsi olarak iyi.
Yani iyi.
Genel vatandaşın durumu nasıl? Nasıl gözlemliyorsunuz?
Valla vatandaş abi baktığın zaman bir sıkıntı göremiyorum ya. Hani şu şekil diyorum. Şu an ben inşaat işi yapıyorum. Bir yevmiye olmuş 3000 lira, aylığa vurduğun zaman 90 bin lira para yapıyor. 90 bin lirayla geçinemiyor musun abi aylık olarak?
Peki vatandaş 30 gün çalışabilecek mi abi?
Tabii çalışıyor abi. Şu anda ben kendim yapıyorum.
Siz kendiniz usta mısınız? Yoksa
Yok, iş benim. Yani taşeronum yok, müteahhit değilim.
müteahhit misiniz? Ha, taşeronsunuz.
Ha, taşeronluk yapıyorum.
Anladım abi. 3000 lira yemeğe veriyorsunuz.
Evet, 3000. Hatta daha çok isteyen var. Aslında biz işçi arıyoruz, işçi bulamıyoruz.
Günlük 3000 lira yövmeyle eleman bulamıyorsun.
Bulamıyoruz. Yani adama diyorum ki gel çalış.
Vay be.
Adam verdiğimiz parayı dahi beğenmiyor. 3500-4000 lira isteyen var. Hani aylığa vurduğun zaman 100 bin lira para yapıyor. 100 bin lira şu an sence geçinmez mi?
Cumhurbaşkanı 108 bin lira alıyor ya.
Ya o Cumhurbaşkanı alır.
Abi yani neredeyse Cumhurbaşkanı maaşı yani.
Yani öyle tabii ki.
Daha ne olsun abi?
Ama işte yani dediğim gibi geç.
Peki abi emekliler biraz şikayet ediyor.
Ya o konuda onlara bir şey diyemiyorum ya.
Yani kalkıp da inşaatta çalışacak hali yok adamın, gelmiş 65-70 yaşında.
Yani şu anda 60 yaşında benim babam da yani emekliliğe yani daha emekli olmadı ama olacak, şu an kendisi çalışıyor.
Yani 13-14 bin lira para alıyorum diyor. Sen 15-17 bin lira kira.
Ya şimdi şöyle bir şey var. Hayır yani şimdi emekli adam diyor ki ben geçinemiyorum.
Nasıl geçinecek bu adam?
Tamam şöyle bir şey var. Adam 60 yaşına kadar çalışmış. Hani sen bu yaştan sonra artık geçinemiyorsan o senin sorunun. Örneğin diyelim ki yani gençken çalışıyor insan. Zaten onların zamanında imkanlar daha iyiydi şimdiye göre. Şimdi bir ev alıyorsun örneğin. Ev 2 milyonsa sana oluyor 7-8 milyon. Mesela bizim yaptığımız evler örneğin. Bilmiyorum ama onların sorunu yani bana hani gençken yaptın yaptın yapamadın ondan sonra
Gençken yaptın yaptın yani. Siz yapabildiniz mi şu anda? Siz yapmışsınızdır abi ya. Elemana 3000 lira veriyorsanız yani almışsınızdır bir ev yani.
hayır yok. Yani şimdi 3000 lira veriyoruz ama yani biz de o kadar çok para kazanmıyoruz yani şey olarak. Hani biz de diyoruz ki bize de bir yemek kalsın yeter.
Yani siz de ortalama 80-90 bin lira para alıyorsunuz.
Yani o civarlarda alıyoruz.
Yani nereden baksanız 6 asgari ücret kadar. İlla ki bir ev sahibi olmuşsunuzdur yani.
Ya zaten şu anda bu ülkede asgari ücrete çalışan insan var mıdır sizce? Var. Ya var.
İstatistikler yalan söylemiyor. Halkın %48'i, %49'u asgari ücretle çalışıyor.
Yok mu abi? Ya şimdi şöyle bir şey düşün tamam mı? Şimdi sen asgari ücrete çalışıyorsun tek başına.
Markete gidiyorsun değil mi abi?
Gidiyorum. Ya nasıl gitmiyorum? İki tane çocuğum var benim.
Markete gidiyorsun. 3 harfli marketler zincirinde sor abi oradaki tezgahlara, kasiyerlere. Ya asgari ücrettir ya da prim, yani 2 saat fazla çalışıyordur. 10 saat çalışıyordur.
Ya
2000 lira fazla alıyordur.
bak şöyle bir şey var. Mesela bizim sektörde çalışan çoğu öğrenci. Hani mesela adam diyor ki abi diyor ben diyor geliyorum diyor 3 ay boyunca diyor kendi aşımı çıkarım. Şu anda 2000 lira yani. Hani hiç işi bilmeyen bir insan 2000 lira, tabii 2000 lira.
Çırağı 2000 lira veriyor.
Aylığa vurduğun zaman 60 bin lira. Adam zaten 3 ay çalışsa yetiyor. Hani şu şekil asgari ücret şu anda kaç para ülkede? 17 bin lira doğru mu?
17.
17 bin lirayla bir evi geçindirebilir misin?
Yani vatandaş mümkün olmadığını söylüyor.
Hani kira olarak mesela şu anda kira ne kadar?
Yani 15-20 bin bandında olduğunu söylüyor vatandaş.
Değil mi? 15'te 20 bin lira. E zaten 17 bin lira alıyorsun.
Ha, TÜİK verilerine bakarsanız 5800 yazıyor orada.
Ya onlara bakarsanız yani ona bakarsan bir simit bir çay yetiyor her gün doğru mu?
Yani neye göre hesaplıyorlar bilmiyoruz da. Erdoğan da zamanında bu hesapla gelmişti iktidara biliyorsunuz. Şu an bir çay bir simit, şu an bir çay bir simit alsak mesela asgari ücrete geçer mi?
Yani ya ben pek siyasetle ilgilenmiyorum. Vallahi bir çay bir simit bilmiyorum şu anda ne kadar ama bir çay 20 liradan aşağı değildir.
Bir çay bir simit, 4 kişi 3 öğün hesaplayın, hesap ortada yani.
Yetiyor işte. Ondan sonra çocuklar niye kilo alamıyor?
Yine yetmez.
Vallahi bilmiyorum ya hayırlısı olsun her şeyin ama bizim sektör yok ben kimseyi desteklemiyorum.
Peki şu anki mevcut iktidarı daha önce destekledik mi? Parti desteklemiyor.
Yok hiç.
Hani bana göre parti bu sistemde yanlış bir şey, bir seçim. Yani bana göre ha, ben milletin kendi şeyini bilmiyorum ama
Peki abi çalışmak eleman bulamıyorum dediniz ya. Çalışmak isteyen size mesela nereden ulaşabilirler? Hangi inşaat? Gelsinler, başvursunlar.
ya şu şekil.
Eleman bulamıyoruz dediniz. Biz de aracı olalım. Biz birçok insana aracı olduk.
Bak mesela bizim taşeron, bizden büyük taşeronlar var. Mesela biz şu anda emlak konutun işini yapıyoruz.
Hı hı.
Hani adam tabii Fikirtepe belki biliyorsunuzdur.
Ya TOKİ evlerini mi yapıyorsunuz? Fikirtepe'deki TOKİ'leri siz yapıyorsunuz.
Hı hı, emlak konutun. Hani adam kendisi gelip bana soruyor, diyor ki normal eleman varsa diyor bize gönder. Adamın aylık verdiği maaş 35 bin ile 45 bin lira arası. Şu an 45 bin liraya adam eleman bulamıyor. Ondan sonra insanlar çıkıp diyor ki işte biz diyor
Siz de 90 bin liraya bulamıyormuşsunuz zaten.
yani bulamıyoruz ki. Ondan sonra
Tamam işte ben de yönlendireyim diyorum yani. Videolarımızı izleyen birçok vatandaş bazen ulaşıyorlar.
ya doğrudur.
Ya abinin iletişimi var mı? Ben de eleman arıyorum. Biz çok öyle yani aracı olup da iş.
Valla biz bak mesela ya işte o
İsterseniz numaranızı verin. Sorana yönlendireyim ben.
ya tabii olur, niye olmasın? Hani
Abinin numarası bende var. Günlük 3000 lira yevmiyeyle değil mi? İnşaatta çalışmak isteyenleri ben de yönlendiririm.
ya 3000 lira şu şekil. Hani mesela usta bir insana biz şu anda 3000 lira veriyoruz.
Tamam mı? İnşaat ustasıysa kalfaya hiç iş bilmeyene de 2000 lira veriyorum dediniz.
Ha inşaat ustasıysa. Ama normal ha, normal hiç bak şu anda hiç içmeyen mesela benim yanımda çalışan üniversiteli çocuklar var.
Hı.
Örneğin hiçbir şey bilmiyor. Adam sadece şey geliyor işte aynen.
Tuğla taşıyor, çimento götürüyor.
Aynen o işleri yapıyorlar. Mesela adam 2000 lira yevmiye alıyor. E ayla 30 gün hadi 30 gün çalışma abi, 25 gün çalış, 50 bin lira para yapıyor.
Tamam. 50 bin lira para yapar.
3 ay çalışsan 150 bin lira.
Tamam mı?
Bütün okul harçlığına çıkıyor işte.
Ben de onu diyorum işte abi. Ben de onu diyorum işte. Yani ulaşsınlar, iletişime geçelim bir şekilde.
Ama işte insanlar hani bizim iş nasıl? Bizim iş biraz zor. Hani zor yani çünkü zor olmasa o parayı vermez kimse.
Zordur tabii ya. Yani illa ki. İlla ki. En kolay şey ekmek yemek, onu bile çiğnemeden yutamazsın.
İşte buna ya elbette öyle ama
Ben senin iletişimini alayım abi.
sen yaz abi benim numaramı.
Abinin iletişimini alıyorum. Ulaşmak isteyen bana Instagram'dan yazsın. Numarasını ileteceğim. Söyle abi.
536.
38.
Evet
Doğru mu?
doğru.
İsim neydi abi?
İsmim Murat.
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 Abi yönlendireceğim.
Tamam abi, teşekkür ederim.
Tamam abi. Erol benim adım.
Tamam, memnun oldum.